Merhabalar arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyun olan Besiege ile karşınızdayız. Oyun daha neredeyse yeni ama hala alfa olarak sunuluyor. Güncellemeleri gelince güzele benziyor. Şöyle bir araba yaptım arkadaşlar. Zaten solda gördüğünüz gibi bize şeyler göstermiş. Bu gidiş midiş falan filan. Sağ sol ileri geri. Bu ilk bölüm için hiçbir şey gerekmez. Yani böyle direkt böyle vuralım şuna. Böyle direkt ölüyor zaten. Yapacağımız şey arkadaşlar, zaten şurada neyle gideceğiniz şey neymiş, bir dakika, F'yi ben de merak ettim. F'yi durdurmak mı bilmiyorum. Destroyel. Bunu patlatacağız. Tamam. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çok saçma bir şey olacak ama. Tamamdır, böyle bir şey olsun. Çok saçma bir şey gibi görüktü ama sizin gözünüzde şu an. Şöyle sağlamlaştıralım da düşmesin. Şöyle şuraya bakalım. Tamamdır. Bayağı iyi oldu. Şu anda sağlamlığı böyle. Şimdi tekerlekleri nasıl koyalım? Şu arkaya bir tane önler dönsün mü? Önler dönerse olmaz ama mecbur döndüreceğiz. Bakalım. Aynen buraya koyalım. Burası koparsa burası kopacak arkadaşlar. Hiç aslında çünkü sağlamlaştırmadık. Neredeyse gerçek hayattaki gibi yani bayağı benzerleş, yani bayağı güzelleştirmişler oyunu. Yani bayağı gerçekçi yani fizik kuralları falan bayağı güzel. Şöyle deneyelim. Aynen gördüğünüz gibi güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlam iyi. Eğer daha da çok ağır olsa arabamız arkadaşlar şu tekerleğin şuraları kopardı direkt. Dediğim gibi şurayı şöyle burayı çok sağlamlaştıralım. Ben korktuğum tek şey şu tekerler. Şöyle de biraz hava olsun. Ha, böyle bir özelliği var mıydı? Aa, böyle olmuyor mu? Şöyle oluyor mu? Şöyle de bir hava olsun. Ah, şöyle bir çok saçma oldu ya. Ama hoşuma gitti benim. Tamamdır. Bu arada oyuna ben almadım. Can arkadaşım verdi sağ olsun Steam hesabını. Buradan duyuyorsa teşekkürlerimi iletiyorum. <laughs> Saçma oldu biraz ama.
Bu an için hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Tek şey yapmamız gereken silahlardan bizden istenen bu. Tek şey bu. Arkadaşlar dediğim gibi tepme hızı var. O da kopartıp atıyor. Direkt kopartıp atıyor. Belki bu araba kaldırmayabilir bu tepme hızını, bilmiyorum ama kaldırabilir mi ki? Kaldırdı. Tamam o zaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düşmeden direkt ateş ettiğimiz için hemen parçalandı. Buradan şimdi burada araba yapmamız gerekiyor. Patlattık ama burada araba yapmamız da önemli bizim. Ben buradan gidemem ki. Hayır. Oğlum gidinsene koyunlar. Ya ulan git. Koyunlara bak. Ben 11'e mi 12'ye kadar gelmiştim. 11 11 11'den 12 değil. Of. Gördüğünüz gibi hadi be, ağaç geldi, yapma bunu bana. Arabam ağaca dayanıklı değil. La. Uf, güzel oldu. Bir şey cartladı ama. Hayır. Tamamdır. Şimdi. Şimdi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gördüğünüz dediğim gibi arkadaşlar bakın. Kırıldı şu ayaklar, gördünüz mü? Şöyle yapalım. Biraz daha ciddi olsun. Ayaklar <laughs> ciddi olsun abi. İlişkin bu. Aa, ya çok yaklaşmıştım. Hakikaten. İki tane yaptım. Sonra Can Skype'teymiş ama siz duyamayacaksınız. <laughs> Can, oyunu bana verdiğin için çok teşekkür ederim. Buradan selamlarını yollayayım sana. Eyvallah. <laughs> Sanki çok önemli bir şey. <laughs> Sanki dünyayı kurtardık kanka. Ama eyvallah, adamı değilsin ya, sağ olasın. Şu anda aa, şu anda çok kötü öldüm Can ya. Videoda görürsün. Kırıldı la. Entarisi hım hım yar. Arkadaşlar kazandık mı? Evet kazandık. Evet budur. Tek parça halinde geldik. Evet. Şimdi burada böyle bu kadar kolay bir şeyi ben bayağı uğraşmıştım ya. Oranın yanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yanmasını, dur yansın şuralar hep. Ama biz bunu geçecek bir arabamız değil ki bu. Bu yarış arabası gibi bir şey oldu bizim arabamız.
Bir şeyler kırılıyor ama ya da adamın ciğeri mi parçalanıyor, ne yapıyor? Cıvırt cıvırt diye. Lan. Ah! Gördüğünüz gibi potaslama geldik. Bunu kırabilmek için biraz daha bilek kuvveti lazım. Çünkü oraya bakalım bu parçalayabilecek mi? Tamam, parçalanmadı. Tek önemli olan iş yağımız parçalanmamak. Sessiz sakin olalım, evet. Sessiz sakin ve küfürsüz bir yoldayız. Alo, buradayım ben. Hayır, bitmedi tabii ki de. <laughs> Şu anda çok kötü bir yerdeyim. Allah Allah, buraya nasıl geçeceğim ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl siliniyor derseniz X'le siliniyor. Şu tekerleklerin yönleri de arkadaşlar L ile değişiyor. Yani gördüğünüz gibi toplar nereye gideceğinizi siz söylüyorsunuz yani. Oyunun bir Minecraft havası var gibi sanki ya. Bana öyle geldi arkadaşlar. Bilmiyorum size nasıl geldi ama bence Minecraft havası var. Sizce? <gasps> Hayır, salak gibi girdik. Arkadaşlar bu ara oyunda en savunmasız olduğumuz şey ateş. Yani ya abi ölürken niye beni de götürüyorsun yanında? Dur gitmeyelim, adamlar yere düşüyor sonradan. Bak. Girseydik yanmıştık gene. Entarisi hım hım yar. Hızlı hızlı gitsek vurur kırar mıyız? Sağ tekerlek değildi ya. Sol pardon. Sağ mı sol mu biliyorum tabii ki de. Vursan oğlum. <laughs> Ya. Kaleyi kırdık lan. Hadi. Minecraft havası harbiden var. Robocraft da var biraz. Biraz Robocraft'tan. Biraz da DayZ'den. DayZ nereden çıktı lan? Şeyden. Neydi onun adı, unuttum ya. Çok güzel bir desen yapmışlar. Sürtündüğümüz zaman şey oluyor. Hayır, burada kırılabilir bak tekerlekler. Oo, bu kez kırılmadı arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyiz. Yani kırılmadı. Aa! Hangi o şom ağzım nerede benim? <laughs> Tabii ki de kafam. <laughs> Ne biçim laf söyledim ben. Arkadaşlar komple kırmamız lazım burayı. Ya bu kadar şey. X'e abanıyorum şu anda.
Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Bir fikriniz malumiyeniz lan, ne yapıyorum? Ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle. Şöyle de şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Lan çok karıştı. Tamamdır. Tamam mı? Öyledir. Ondan sonra şunları bir güzel birleştirelim. Çok desenli yapıyorum ya. Tamamdır. Tekerlek koyalım arkadaşlar. Bir dakika. Neredeydi o benim özel yerim? Heh, burasıydı, evet. Şöyle gördüğünüz gibi R'ye basarak değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Çok merak ediyorum. Nasıl sürülecek? Affedersiniz ama poh gibi oldu. Tekerleğin eş gitmesi lazım değil mi? Aynen aynen. Tamam. Şimdi ciddileşelim. Arabayı nasıl indiriyorduk ya? Unuttum. Sonra koyunca düşmüyor değil mi? Yok. Şimdi arkadaşlar güçlendirmek için şunu alalım şuraya koyalım. Şunu alalım şuraya koyalım. Şunu alalım şuraya koyalım. Tamamdır. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Biraz ciks görünsün diye yaptım bunu. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle. Biraz sert bir araca benzedi böyle. Ana ne oldu? Bir dakika. O ikisi niye koptu ya? Şuralar koptu değil mi beyler? Burada sağlamlık çok önemli bir oyun arkadaşlar. Yani sağlamlığınızı iyi yapacaksınız. Şimdi koyalım silahları. Şimdi olur inşallah. Tamamdır, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O şu şey, dur göstereceğim. Şunlar ölsün bir. Yansınlar. Yandınız mı?
Aa. Dın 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 dın. Git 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 git, kır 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 kır, geç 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 geç. Güzel. Tamam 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 tamam. Yok ama. Olma, hayır, kırıl, ne kırıldı? Kırılmadı lütfen, kırılmadım da. Lütfen lütfen. Daha sağlam yapsaydık daha sağlam olurdu arkadaşlar. Tamam, bunu kırdık. Sırada bu var. Bunu nasıl kıracağız lan? Hiç düşünmedim bunu bak. Ne yapacağız biliyor musun? Şöyle hızlı. Bir tane daha şeyimiz olsa yapardık. Bir dakika. Onu nasıl mı kıracağız? Sanırsam şöyle kırabiliriz onu. Şöyle arkadaşlar. O testere nerede? Aynen böyle kıracağız mecbur. Eyvah. Yapma bunu bana. Yanmadık değil mi biz? Arkadaşlar bunu böyle kıracağız sanırsam. Böyle yapabiliriz. Çok saçma bir şey oldu değil mi? Biraz saçma oldu aynen. Biraz değil, bayağı saçma oldu bu arabamız. Ama dayanıklı en azından. Bir de kırılıyormuş var ya. Arkadaşlar eğer o şeritleri çekmeseydik arabamız şu anda dayanamayacaktı. Kırılacaktı. Bu kadar ağırlık kaldıramaz. Hatta ateşleme sırasında patlayacaktı arabamız. Ve birkaç parçası şu anda El Fatiha. Öldü. Hadi be. Gram yetişsen yeter be. Abi cunupluk mı kötü ya. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yıkabilecek güçteymiş yani. Öğrendik yıkılabilir mi yıkılamaz mı. Ya. Hadi be. Hayır lütfen. <laughs> Anladık ki. Anladınız mı arkadaşlar? <laughs> Çok kötü ha. Kılıç nerede? Kılıç yok. Şu aşağıda koysam ne olur lan? Merak ettim. Ya. Oğlum bu ne ya? Dur. Heh. Bir şey olmuyor da öne atıyor biraz bizi. Aa! <laughs> Kendi şeyimizi kırdık. Bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Acaba oluyor mu bunda? Hiç denemedim. Dedim ki zaten benim değil, can arkadaşımızın sağ olsun. Verdi Steam'ini. Bakalım. Tamam. Ya vurmayın abi ya. Ne güzel şurada bir şey öldüreceğiz. Adamlar yanarak ölüyor lan. Ucundaki okları görüyorsunuz arkadaşlar. Steam Key'de Steam Key, Steam Key. <coughs> Bak böyle yaptığımız zaman arabamız çok işkence çekiyor. O şey tekerlekleri var arkadaşlar. Dikenli tekerlekler var. Onlar bunun için önemli de onlarla da düz yolda giremiyorsunuz. Yani öyle bir kötülüğü var. Lan hadi be abi, hadi be abi. <laughs> Hadi hadi hadi. Bunun online'ı olur mu acaba? Çok merak ediyorum. Hadi hadi lütfen, hadi lütfen. Kaldık mı böyle şimdi? Hayır, pes etmek yok. Hayır. Allah. Ah siktir. Ben ölmek istiyorum. <laughs> Ya da arkadaşlar burada bitirelim videomuzu. Son bir kere daha deneyelim. Hadi gelme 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 gelme. Son anda kaçtık be. <coughs> Olmayacak arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.